Adam çiftlik alırsanız söyleyin.
Şöyle. Merhaba arkadaşlar, merhabalar.
Bize getirecek, yarın getirecek adam.
Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun.
Temizledik, temizledik, geçecek yalnız beş yüz lira şimdi.
Arkadaşım bize keşkek yapmış.
Hiç ben diyor organik yaylan diyor.
Bunu nasıl pişirdin?
Benim çiftlik ne diyor diyor.
Tavuk koydum. Altına yağ koydum.
Organik, vallahi hiç temizlemedim abi diye.
Tavuğu biraz soteledim.
Hı.
Hep yemediğim gözden
Ondan sonra şu tüpü kapatayım.
Heh.
Ondan sonra suyunu koydum.
Ulan yol benim tarlada kimse bağıramaz.
Su kaynadıktan sonra denesini koydum. Tuzunu koydum.
Evet, şöyle.
Pişti.
Herhalde bir çe
Hı hı.
Evet.
Ondan sonra da
televizyon çevirmekle.
Heh, şöyle.
işte bir iki saat yani uykuya koyduk.
İki tane kızı doğurdu.
Hı.
Uyutmaya koyduk.
Ha, uyutmaya koydum.
Hı hı.
Ondan sonra da
Gömdük yani, pilav gibi dinlendi.
Daha lezzetli olur dedi.
he, dinlendi.
Teşvik etti.
Ondan sonra da böyle eziyorsun değil mi?
Hı hı. Evet, şimdi yeme şeyindeyiz.
He, ye, yiyeceğiz
Evde
Yiyeceğiz. O yüzden.
şimdi.
var dedi, on kilo veren olur
Evet, çok
Hı hı.
dedi.
güzel yapmışsın.
Hı hı.
Eline sağlık canım arkadaşım benim.
on kiloluk daha beş lira.
Öyle.
Ben de becerim yok ama Çorum'un keşkeği meşhur.
Çorum'un keşkeği. Evet. Evet.
Evet değerli gönül dostları, şöylecik keşkek. Ee, tarhana çorbası olmazsa olmazlardan.
Tarhana çorbası.
Oh, mis gibi yapmışım. Şu, bu ne için? Ha, şey için.
Keşkeğin yağısı.
Keşkeğin yağı.
Bu da barbunya.
Barbunya yapmış. Bir dakika onu da şeyi karıştıralım.
Kaz, kaz olaydı, kaz daha büyük.
Şöylecik, evet.
Az iyi olmuş adam bize var dedi.
Kaz, kaz olaydı.
Oh.
Benim daha da var köyde de.
Ee,
Evet arkadaşlar.
Pilavımız da burada koyulur.
Evet, pilavımız da durdu. Şurayı da şöyle çekeyim.
şey yapalım, yok. Şimdi yapalım yani. Bize birer tane şey desin getirsin, ben parasını vererek.
Hem bize bir anı kalsın, biliyor musun? Evet.
Fazla yayılıyor.
Kaşıklar, çatallar koymamış.
Yani.
Olsun da o korku onlara sıra değil.
Ya sen bir şey söylesin.
Arasında yayılıyor.
Satacak mı bir de o var işte.
Yok dedi, yok.
Tamam, sen bir ara de, e, ara de ki bize böyle iş.
Sen ara bağlım şimdi diye. Gerçi ben tembih ettim hali benim cayımda olmaz da.
Evet. Yok.
Şimdi adam geçecek. Belki de bu on yol şey ettiler, yoldular.
E, gelirse kaz, kaz alalım yani. Birer tane bize iyisini kesin.
Ha, gaz mı getirtiyorsunuz?
Ben, ben alamam.
Yılbaşına.
Ee, e?
Tamam ya.
He he. Ara, ara Şaban abi
Ben alamam, alırsanız alın.
Emekli oldun
ara.
Ben, ben alırım da.
galiba Şaban abi ağlama.
Evet.
<laughs> Emekli oldun galiba diyor.
Hı.
<laughs>
Vallahi bir sene getirtirdik de nasıl güzeldi değil mi Bedik? Bir sene e, gaz gaz.
Az bizim bebekler yemiyor.
Aa, biz, bizim e, İsmet getirtmiştik.
O eşkiliğine yapmak için onun eşkilisi çok güzel
E biz
Hı.
oluyor.
şey etmese hindi alır ya ne yapar?
Görsün bakalım.
Beş kilo da bize gelsin.
He. Hiç. Aynen öyle.
Etkili olmuyor, abanamıyor değil mi?
Sen de sorsun ne diyor yani?
Onlara geçen gördüm yirmi ada vardı.
He?
Geçen gördüm yirmi ada vardı.
Zaten ne?
Yok etmemiz.
Onunla temizlemezler.
Hı.
Temizleyip getirecek ben araya aramam.
Yok, onunla temizlemezler.
Ya biz temizleriz, sıkıntı yok.
Onunla temizlemez.
Hı. Biz temizleriz.
San, sanmıyorum yani, bilmiyorum
Köpek gelen çok oluyor.
Hı.
ama.
Buradan.
Yine de bilmiyorum.
Hı. Geçen sen, bir sene getirmişti bizim bir akraba da. Çok da güzeldi, evet.
Kaç lira diye bir de kilosuna ne?
Tabii.
Şuraya çekeyim.
Keşke şu oldu.
Ee,
Heh, ne yaparsan koy bacım.
o Çorum'dayım ben de. Ee, bir arkadaş dedi de gaz satıyor mu dedim.
Evet, iyi günlerde inşallah.
Gaz unutmayın dedi de gazlar var biraderim dedi.
Hayırlı günlerde hayırlı yılbaşılar olsun, iyi günler olsun.
Dışarıdan dedi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ee, kilosu var.
Karşıyı da şey yapak.
Adam diyor ki bana temizler gönderecek diyor.